Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Dönmez. Konut sitesi yönetimi nokta com'dan. Gene bugün konut siteleri üzerine konuşacağız. Konut site, siteleri yönetimlerinde davaların uzaması. E, bu kitap üzerinden konuşacağız. E, bu kitaba arkaraf nokta com adresinden ulaşabilirsiniz. Birçok yönetici veya malik konut siteleri ilgili açtığı davaların uzamasından şikayetçi. Davalar niçin uzar? Değerli evrak ile desteklenmeyen dilekçelerden dolayı dava uzar. Normalde tecrübelerimle söylüyorum, bizim mahkemelerin en küçük adımı üç aydır. üç tane duruşma yapsa altın üstü tamamlasam bir yıl eder. Zaten bir yıl sonra ne oluyor? Yönetim değişiyor. Kat mülkiyet kanunu uyuşmazlık kanunu değildir. Açık açık da demiştir. Bu kat mülkiyetinde yönetici yönetimle ilgili konularda dava yalnızca bir yere açılır. Sulh mahkemelerinde. Bak bu kadar sahiplenmiş bizi. Bir de hakim müdahalesini koymuş kat mülkiyet kanunu madde otuz üçte. Davalar niye uzar? Bir, niye dava açılır? Mevzuata uygun toplantı yapmayıp da aldığınız kararlardan dolayı dava açılır. Yönetim kurulu diyor ben buraya havuz yapacağım. Malikler istemiyor. Yapacağım. Bu sefer kalkıyor avukatıyla, mali müşaviriyle, dostuyla, şey, yandaşıyla buna bir kılıf aramaya çalışıyor. Arkadaş çok açık yazmış. Karar nasıl alınır? O havuzun yapması alınacak kararlar bellidir. Karar yöntemi bellidir. Çağrı bellidir. Onları yapmadan havuzu yaparsan malik de haklı. Malikler havuz istemiyorsa, bunu da kararla beyan ediyorsa bitti. Yönetim kurulunun bir yetkisi yok. Yönetim kurulu vekildir. Ya aslın istediğini yapmayan bir vekil düşünün. Evet. Davalar niye uzar? Bir, e, maalesef bu da bir kaostur. Size de kaosun tek sebebi neydi? Hep söylemek zorundayım bunu. Yöneticilerdeki bilgi yokluğu, avukatlardaki bilgi çokluğu, maliklerdeki bilgi çöplüğü. Dernek sanıyorlar, siyasi parti sanıyorlar, ticari sanıyorlar. Yok, bizim tüzek işimiz yok. Bizim çok kolay. Şu kitap işte mevzuat, mevzuat. Bir tane kanunumuz var. Her şey çok açık. Çok da güzel bir kanundur. İçinde arabuluculuk vardır, uzlaştırma vardır, hepsi vardır. Ne diyor? Kat mülkiyet kanunu madde otuz iki. Diyor ki yöneticiler ve malikler arasındaki sorunlar önce kat maliklerin kurulunda çözülür. Daha ne desin? Niye mahkemeye gidiyoruz? Ama sizin gizli bir ajandanız varsa yönetimin veya husumet varsa bir maliklerle, niye olur bilmiyorum. Sanki siyasi partiyiz. Çok açık.
Çoğunluk isterse yapılır, çoğunluk istemezse yapılmaz. Bunun neyini zorluyoruz? Efendim işte tebligat yapalım mı yapmayalım mı? Ya ne demek? Tebligatı WhatsApp'tan yapalım, şöyle yapalım, şu yapalım, bunu yapalım. Böyle bir şey. Bunlar art niyet. Art niyet tabii mahkemeye gidecek. Uzatmayalım. Mahkemeler niye uzar? Bir, hakimin kısa sürede karar vermesini istiyorsanız ister şikayet dilekçesi, ister cevap dilekçesini çok net, çok net ve değerli evrakla destekli olarak yapmanız lazım. Hakime bir dilekçe veriliyor. Oo, yönetim planı yok veya atıf yok. Karar, karar örneği yok veya süreç yok. İlgili kat mülkiyet kanunu mevzuat, yani kanunun hükümlerine ilgili atıflar yok. Genel hükümler, genel hükümler. Yani hakim karar verirken tarafları dinliyor. Hakimin ikna olması lazım. İkna olmadıkça tapudan onu ister, bunu ister, bunu ister, bunu ister. Toparlanmış şu. Eğer net, net söylüyorum. Bir uyuşmazlığa konu kararı kat mülkiyet kanunu madde yirmi dokuza uygun olarak net tebligatla tebligatlı bir toplantıda aldıysanız, o toplantıyı kat mülkiyet kanunu madde otuzdaki hükümlere göre açtıysanız, o toplantıdaki oylamayı kat mülkiyet kanunu madde otuz bire göre yaptıysanız, o toplantıdaki kararları K M K otuz ikiye göre değerli evrak haline getirdiyseniz ve çok basit ve samimi olarak dava dilekçesinde veya cevap dilekçesinde süreci budur, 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 ekte karar, ekte tutanak karar, ekte tebligat olarak koyduğunuz zaman ve kat mülkiyet kanunundaki işte karar yeter sayısı vesaire atıf yaptıktan sonra hakim iki celsede karar verir. İki celse diyorum, duruşmada karar verir. Ama siz kendiniz davaya gitmez, bir avukat arkadaşa verirseniz, yani avukat arkadaşlar bundan yormamak lazım. yedi bin küsur kanun var. Hepsi genel hüküm. Bu özel hüküm. Özel hüküm. Yani icrası da özel, tebligatı da özel. Yani adam icraya veriyorsunuz, imza atmadığı bir e, senet için, borç için, ticaret yapmadığı borç senet için. Bunu kat mülkiyet kanunu size sağlıyor kolaylık. Kişiye ulaşılamıyor. E, adres bildirmemiş. Tak tak tak. Ne yaparsın? Diyor ki konuta tebligat yaptığım zaman ben te- tebliğ etmiş sayılırım. Bunun için tebligat kanunun sonuna ek madde konmuş. Davaların uzama sebebini söylüyorum.
Yöneticilerin bilgi yokluğundan, avukatların bilgi çokluğundan, maliklerin bilgi çokluğu, çok çöplüğünden kaynaklanır. Kat mülkiyet kanunu madde, gene söylüyorum, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki sürecini tamamlamış bir karar davaya konu edilemeyecek kadar nettir. Ka-, konu etmez demiyorum. Edilemeyecek kadar. Eden de sonucuna katlanır. Samimi olacaksınız. Mevzuatın dışına çıkmayacaksınız. Maliklerin istemediğini yapmayacaksınız. Maliklerin istemediğini yapmaya, işgüzarlık bu. Burası babamızın çiftliği değil. Kanun var. Bak, ev babanızın çiftliği. Ev babanızın çiftliği. Paranız sizin paranız. Ama bu, bu ne demiş buna? Arkadaş, yönetim planı değiştireceksen beşe dörtle değiştireceksin. Yönetici seçeceksen e, arsa ve sayı bakımından maliklerin çoğunluğunu alacaksın. Kararları alırsan otuz otuz bir maddeye göre K M K'daki süreci yaşadıktan sonra çoğunluk yakalayacaksın. Bunun dışını zorlamanın bir alemi yok. Bu suç. Suçtan anlamıyor, anlamayan e, gruplar için söylüyorum. Bu günah. Günahtan anlamayan için söylüyorum. Bu ayıp. Yani üç tane şey var zaten. E, yani suçtan anlamayan, günahtan, ayıptan anlamayan varsa e, devlet de dışlar o adamı. Suç işlerse ceza verir. Allah da dışlar. Toplumda dışlar. Ayıp etmiştir çünkü. Teşekkür ediyorum.